Now, what I'd like to do is share with you some of the ways to develop your leadership skills for, uh, the coming year, nineteen ninety-eight.
Şimdi yapmak istediğim sizinle önümüzdeki yıl bin dokuz yüz doksan sekiz için liderlik becerilerinizi geliştirmenin bazı yollarını paylaşmak.
I've got some key words for you to consider. Here's the first one: appreciation.
Bazı anahtar sözcükler vereceğim. İşte ilki, takdir.
That's number one. First of all, is to appreciate what you already have.
İlki bu. Önce sahip olduğunuz şeyin değerini bilmelisiniz.
Appreciation is unique.
Takdir etmek eşsiz bir şeydir.
It has a sense of opening us up to even more if we appreciate, first of all, what we've already got.
Sahip olduğumuz şeyleri takdir eder, değerini bilirsek bu daha fazlası için yol açar.
An appreciation of where we are at this moment in history.
Tarihte bulunduğumuz anın değerini bilmeliyiz.
Uh, these are great moments in history as far as the world is concerned.
Dünya tarihi düşünüldüğünde harika zamanlardan geçiyoruz.
It's incredible. Uh, democracy is now flourishing.
İnanılmaz. Demokrasi dünyaya yayılıyor.
Uh, free enterprise is now taking hold.
Serbest girişim kök salıyor.
Herbalife in these countries that I have a chance to visit, it's marvelous to watch it at work, where people catch on to taking a little and turning it into a lot, taking just what little bit they have at the moment and growing into the future.
Ziyaret etme imkanı bulduğum ülkelerde Herbalife'ın nasıl işlediğini görmek harika bir şey. İnsanlar küçük bir miktarla başlayıp bunu büyük bir serbest sene şeye dönüştürüyorlar. O an ellerinde bulunan az bir şey alıyor ve zamanla bunu büyütüyorlar.
It's exciting. Democracy, freedom, free enterprise.
Bu heyecan verici. Demokrasi, özgürlük, serbest girişim.
To appreciate all of that, to appreciate our chance, to appreciate our opportunity, uh, to appreciate all that it took to bring us to this point.
Bunların hepsini takdir etmek, elimizdeki şansı takdir etmek, elimizdeki imkanı takdir etmek, bizi buraya getiren her şeyi takdir etmek.
That sense of appreciation makes us unique. It makes us attractive in the marketplace.
Bizi eşsiz yapan şey bu takdir hissi. Bu bizi piyasada çekici kılıyor.
You know, it's easy not to appreciate it. It's easy to sit down, uh, to have your breakfast and, and not think about how did the salt get on my table.
Bilirsiniz, takdir etmek kolay değildir. Kahvaltı masasında oturup bu tuz masama nasıl geldi diye düşünmemek kolaydır.
A sense of appreciation. Just the salt that I so casually salt my, uh, eggs with in the morning.
Takdir. Kahvaltıda yumurtamın üzerine serptiğim tuz.
I'm telling you, if I thought about it for a while, I wonder where this salt came from.
İnanın bana bir süre acaba bu tuz nereden geldi diye düşündüm.
How many hands did it pass through by the time it reached my table?
Masama gelene kadar kaç el dokundu?
You know, who bent their back and mined it out of the salt mine?
Kim iki büklüm halde tuz madenlerinden çıkardı?
Uh, who packaged it and who shipped it?
Kim paketledi?
And how many phases did it go through before it finally conveniently reached my table and I pick it up so casually and salt my eggs?
Kim gönderdi? Masama gelmeden önce kaç işlemden geçti? Şimdi hiç düşünmeden alıp yumurtama serpiyorum.
That sense of awe and appreciation, there's nothing like it.
Bu tür bir merak, saygı ve takdirden bahsediyorum. Bunun gibisi yoktur.
It makes you attractive to have the appreciation of what's around you, the appreciation of the contribution of other people, to appreciate all that it takes for each of us to be successful.
Çevrenizdeki şeyleri takdir etmek, başkalarının yaptığı katkıları takdir etmek sizi çekici kılar. Her birimizin başarılı olması için takdir etmek yeterlidir.
You cannot succeed by yourself. You know, you can't make your fortune all alone.
Kendi başınıza başarıya ulaşamazsınız. Tek başınıza servet yapamazsınız.
It takes many, many hands, many voices, and many people to support one success story.
Bir başarı öyküsünü destekleyen birçok el, birçok ses ve birçok kişi vardır.
So, appreciation.
Takdir.
And I think my sense of appreciation has really been enhanced, especially the last part of this year, ninety-seven.
Sanırım benim takdir duygum gerçekten güçlendi. Özellikle de bu yılın bin dokuz yüz doksan yedinin ikinci yarısında başıma gelenleri daha çok takdir eder oldum.
For what's happened for me. I've had a new sense of appreciation for my parents who gave me my incredible start.
İnanılmaz bir başlangıç yapmamı sağlayan annem ve babamı farklı bir şekilde takdir etmeye başladım.
I was an only child. They took extra time. It was unbelievable.
Tek çocuktum.
Uh, I feel the effect of that now.
Bana fazladan zaman ayırdılar. İnanılmazdı. Bunun etkisini şimdi hissediyorum.
As I've gone through all kinds of challenges as well as opportunities in my life, I still feel that anchor that holds me from the things they taught me, from the ideas they shared with me, the fact that they cared, the fact that they gave me that incredible foundation.
Hayatımda olanakların yanı sıra her türlü zorluğu da yaşarken onların bana öğrettiklerinin, benimle paylaştıkları fikirlerin üzerimde büyük bir etki yarattığını hissediyorum. Bana değer vermeleri, bana inanılmaz bir temel vermeleri bugün hala yaşamımı belirliyor.
It serves me today, and I appreciate that.
Ve ben bunu takdir ediyorum.
I appreciate all of those who have become special friends of mine right here in the Herbalife family, not having brothers and sisters.
Ve burada Herbalife ailesinde değerli dostluklar kurduğum herkesi takdir ediyorum.
I've had all these substitute brothers and sisters, and some have given me counsel when I needed it most, and some who have hung on to me in times when I had some difficult and dark times.
Kardeşim yok ama onlar bana kardeşlik yaptı ve bazıları en ihtiyacım olduğu anlarda bana akıl verdi. Bazıları en zorlu ve karanlık günlerimde yanımdan hiç ayrılmadı.
Uh, I have a new sense of appreciation for that.
Bunun için minnet duyuyorum.
Um, that gives us a good taste to appreciate what we have.
Bu duygu elimizdekileri takdir etmemizi sağlıyor.
What it does, it, it, it opens up the channels.
Kanalları açıyor.
It makes us ready to receive even more.
Daha da fazlasını almak için bizi hazırlıyor.
New ideas now can come flowing in if the person has appreciated what's already there, that's given them the support, made them as successful as they are at the moment.
Böylece yeni fikirler akmaya başlıyor. Tabii eğer insan elindekileri ona verilen desteği, o anda onu başarılı kılan şeyleri takdir ederse, takdir.
So appreciation. Second is comprehension.
İkincisi, idrak.
The ability to understand what we've got in our hands.
Elimizdekileri anlama yetisi.
That is so vitally important.
Bu çok önemli.
Some people never recognize what they've got in their hands.
Bazıları elinde ne olduğunu hiçbir zaman anlayamıyor.
And we know that by the evidence, because they do so little with it.
Bunu biliyoruz çünkü elindekilerle çok az şey yapıyor.
If they knew what they had, if they knew the power of what has come their way, if they knew what they have in, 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 in their hands, in their possession, it would change their whole life.
Neye sahip olduklarını bilseler, yollarına çıkanın gücünü bilseler, ellerinde ne olduğunu, neye sahip olduklarını bilseler, bu tüm hayatlarını değiştirir.
It would, first of all, alter their attitude.
Başta tutumlarını değiştirir.
Second, it would give them a vision of the future that they never had before.
İkinci olarak daha önce onlarda olmayan geleceğe ilişkin bir vizyon kazandırır.
Just a sense, a recognition, a comprehension, an understanding.
Sadece tanımak, idrak etmek ve anlamak gerekiyor.
And all of us have the ability to do that, to understand and comprehend what we've got.
Hepimizin böyle bir yetisi var. Sahip olduğumuzu anlayıp idrak edebiliriz.
So here's what I would ask you to do, whether you have just joined Herbalife recently or whether you've been here for a long, long time, I would ask you to reevaluate what you've got in your hands.
Sizden yapmanızı istediğim şey şu. Herbalife'a yeni ya da çok önce katılmış olabilirsiniz. Fark etmez. Elinizdekileri yeniden değerlendirmenizi rica ediyorum.
Just think about all of the parts of this opportunity, the people, the product, the opportunity, uh, all of the list of things that you've got now in your hands to use as a ways and means to transform your life and build your future.
Bu imkanın her parçasını düşünün. İnsanlar, ürün, sunulan imkan, şu anda elinizde olanları yaşamınızı dönüştürmek ve geleceğinizi inşa etmek için birer araç olarak kullanın.
You know, a lot of people have dreams, but they dare not dream too much because they don't have the ways and they don't have the means.
Çoğu insanın hayalleri vardır. Ama fazla hayal kurmaya da cesaret edemezler.
They don't have the opportunity.
Çünkü bunu gerçekleştirecek araçlara sahip değillerdir.
They don't have the tools at their disposal.
Onlara imkan sunulmamıştır, ellerine araç verilmemiştir, etkilenmemişlerdir.
They don't have the influence. They don't have the training. They don't have the teaching.
Eğitim almamışlardır, onlara bir şey öğretilmemiştir.
They don't go to classes like we do. They don't have the benefit of other people's experience like we have.
Bizim gibi derslere katılmazlar. Bizim gibi başkalarının deneyimlerinden yararlanma imkanları yoktur.
When we look at all of that, uh, we ought to really try our best to comprehend what all we've got, because if we truly see what we've got in our hands, we'll probably multiply what we can do with it in the future by two, by three, by five, by ten.
Tüm bunları düşündüğümüzde elimizdekileri idrak etmek için gerçekten elimizden geleni yapmalıyız. Çünkü elimizdekileri gerçekten görürsek, muhtemelen gelecekte bunlarla yapacağımızı iki, üç, beş, ona katlayabiliriz.
So that's a key word for developing leadership, comprehension.
Bu nedenle idrak liderlikte anahtar sözcüklerden biridir.
Here's the next word, Opportunity.
İşte başka bir sözcük, imkan.
You've got to be able to see opportunity.
Size sunulan imkanı görmeniz gerekiyor.
Opportunity all around you, opportunity of where you are, opportunity of the people who can use the products that, that you've got, who can use your opportunity, uh, use your opportunity in, in terms of marketing.
Çevrenizdeki imkanı, bulunduğunuz yerdeki imkanı, elinizdeki ürünü, sizin sunduğunuz imkanı kullanabilecek insanların yarattığı imkanı.
Seeing the opportunity.
Pazarlama açısından sunduğumuz imkanı kullanan insanları.
If we're blind to the opportunity, it doesn't matter how valuable the products are, and it doesn't matter how valuable the system is.
İmkanı görmek. Eğer imkanı göremeyecek kadar körsek, ürünlerin ne kadar değerli olduğu, sisteminin ne kadar değerli olduğu önemli değildir.
If you can't see the opportunity, it all gathers dust.
İmkanı göremezseniz bu imkan toz tutar, çöpe gider.
It all goes to waste. You've got to see opportunity in every person you meet.
Tanıştığınız her insandaki imkanı görmelisiniz.
That could be another person. That could be another Mark Hughes.
Başka bir Mark Hughes olabilir ya da başkanlık takımının gelecekteki üyesi olabilir.
Uh, that could be another future President's Team member. Learn to see the opportunity that's right around you.
Yani başınızdaki imkanı görmeyi öğrenin.
It's easy to get busy and sort of blinded and, uh, just walk along and not see what's possible and what's available.
İşlere dalıp körleşmek ve etrafta dolaşırken mümkün olanı, uygun olanı görmemek kolaydır. Bugün burada olmamın nedeni imkan görmüş olmam.
The reason I'm here today is because I saw the opportunity. An opportunity to expand my vision, an opportunity to refine my skills, an opportunity to meet people I've never met before, an opportunity to go places I've never gone before, an opportunity to become valuable to an institution, an opportunity to enhance my own, uh, powers of development so that I could serve other people.
Vizyonumu genişletme imkanını, becerileri, becerilerimi geliştirme imkanını, daha önce tanışmadığım insanlarla tanışma imkanını, daha önce gitmediğim yerlere gitme imkanını, bir kurum için değerli olma imkanını, insanlara hizmet edebilmek için kendimi geliştirme yönünde gücümü artırma imkanını, bu imkanın farkına vardım.
I recognize this opportunity. It's why I'm here today.
Bu nedenle bugün buradayım.
It's why I'm talking to you today. If I hadn't have seen the opportunity, I'd have passed, been doing something else, probably mediocre.
Bu sayede bugün, bugün sizinle konuşuyorum. İmkanı görmemiş olsaydım muhtemelen vasat bir iş yapıyor olurdum.
But here I am in a very splendid position, an unusual position, having an opportunity to use my experience and influence and skills to touch the lives in the future of millions of people.
Ama şimdi harika, olağanüstü bir pozisyondayım. Deneyim, etki ve becerilerimi gelecekte milyonlarca kişinin yaşamına dokunmak için kullanmak imkanına sahibim.
I saw the opportunity. I took advantage of it.
İmkanı gördüm.
And I want you to be able to do that too, be able to see the opportunity.
Ondan yararlandım. Sizin de bunu yapmanızı, imkanı görmenizi istiyorum.
Now here's what's next,
Şimdi bir sonraki maddeye geçelim.
and that is integrity.
O da dürüstlük.
As you compose your life with what you've got, the products, the people, the organization, Herbalife, support system, Mark Hughes, here's what you've got to maintain, and that is your integrity.
Yaşamınızı elinizde olanlarla, yani ürünler, insanlar, şirket, Herbalife, destek sistemi, Mark Hughes'la meydana getirirken dürüstlüğünüzü korumanız gerekiyor.
Integrity means those inner qualities that you do not compromise.
Dürüstlük ödün vermediğiniz özelliklerinizdendir. Bazen etrafınızda her şey kötüye de gitse bozulmamanızı sağlayan dürüstlüğünüzdür.
The inner qualities that keeps you steady when sometimes everything around you is falling apart.
Kişiliğinizi sağlam tutan dürüstlüğünüzdür.
The integrity that helps you to maintain character, all of those qualities that give you a chance to be better than you are at the moment on into the future.
Gelecekte şu anda olduğunuzdan daha iyi olmak için şans verdiğiniz özelliklerinizin tümüdür.
Integrity within yourself, integrity within the way that you do business, integrity within the way that you operate and conduct the business of the day.
İçiniz dürüst olsun. İşi yapma yönteminizde dürüst olun. Günlük işlerinizi yürütürken dürüst olun.
That's vitally important in the development of leadership.
Bu liderlik özelliklerinin gelişiminde yaşamsal önem taşır.
Next is morality. There's a right way and a wrong way.
Bir sonraki ahlaktır. Bir doğru bir de yanlış yol vardır.
There's the way to do it right, the way to do it wrong.
Bir işe yapmanın bir yolu, bir de yanlış yolu vardır.
Civilization is simply a matter of suppressing that dark side of our nature and appealing to the bright, positive side of our nature And that becomes sort of a moral code, not to yield to the temptation of doing ill to someone else, but rather appealing to the high side of our nature.
Medeniyet en basit haliyle doğamızdaki karanlık tarafı bastırarak aydınlık ve olumlu tarafa başvurmaktır. Ve bu tür bir tür ahlak kuralı haline gelir. Birine kötülük yapmanın cazibesine kapılmaktansa doğamızda var olan asil tarafa başvurmak.
Uh, President Lincoln, who was one of the presidents of America, said, hopefully we will listen to the better angel of our nature that appeals to the high side, that says, sure enough, there is something to be said for morality, the right and the wrong.
Amerikan başkanlarından Lincoln şöyle der. Umuyorum doğamızda olan iyi meleklere kulak vereceğiz. Bu, içimizdeki asil tarafa başvurmaktır. Ahlakla ilgili, doğru ve yanlışla ilgili tabii ki çok şey söylenebilir.
But let us constantly work toward developing ourselves on the moral side of doing what's right.
Ama biz sürekli olarak kendimizi doğru olanı yapmaya yönelik geliştirelim.
And one of the best teachers of the morality is your own conscience.
Ahlak konusunda en iyi öğretmenlerden biri kendi vicdanımızdır.
That little small voice inside that tells you you've crossed the line, that tells you this wouldn't be the right words to use.
İçinizden bir ses sınırı aştın der. Size şunu söyler. Bunlar doğru kelimeler olmaz.
Uh, this would not be for the betterment.
Bu iyiye götürmez.
This would not be win-win.
Bununla iki taraf da kazanmaz.
Uh, this is going to destroy. This is not going to develop.
Bu yıkıcı olur.
To listen to that inner voice so that we can stay on moral course.
Bu gelişimi sağlamaz. Ahlaklı kalmak için o iç sese kulak vermeliyiz. Bu, Mark için de zorlu bir görev.
It's the challenge Mark has. It's the challenge the company has. It's the challenge all of us has to stay on the moral course of doing it right.
Şirket için de zorlu bir görev. Ahlaklı olmak, doğruyu yapmak hepimiz için zorlu bir görev.
The morality of the marketing system. Doing it right, very important.
Pazarlama sisteminin ahlakı, doğruyu yapmak çok önemlidir.
And Herbalife works so well doing it right.
Herbalife bu işi çok iyi başarıyor.
There's no need to compromise that position and be tempted to do it wrong.
Bulunan konumdan ödün vermeye, yanlış yolu seçmeye gerek yok.
Here's another one.
İşte bir madde daha.
People. One of the most important words in the vocabulary of leadership is people.
İnsanlar. Liderlik sözlüğündeki en önemli sözcüklerden biri insanlardır.
Here's what's important to understand. People is where the fortune is.
Şu noktanın anlaşılması önemli.
In fact, you could just interchange the two words, fortune, people.
İnsanlar neredeyse serveti oradadır. Hatta bu iki sözcük birbirinin yerine kullanılabilir.
People, fortune.
Servet, insanlar. İnsanlar, servet.
The fortune is not in digging gold out of the earth, because gold all by itself has no value.
Servet topraktan altın çıkarmakla elde edilmez. Çünkü altının kendi başına bir değeri yoktur.
Nothing has a value unless a human being gives it value.
Hiçbir şey insanoğlu ona bir değer vermedikçe değer değildir.
What value is gold? You can't eat it.
Altının değeri nedir?
Uh, what value is everything else unless human beings give it value?
Yenmez. İnsanlar değer vermedikçe bir şeyin ne değeri olabilir?
To understand that people is where the fortune is.
İnsan neredeyse servetin de orada olduğunu anlamak önemlidir.
Uh, we're not, we're in the business, yes, of providing products, but we're really in the people business.
Evet, işimiz ürün sağlamak ama aslında insan işindeyiz.
Developing customers who are people, developing distributors who are people.
Müşteri ediniyoruz. Bunlar insan. Distribütör ediniyoruz.
I talked to a banker one time and he said, I'm in the banking business.
Onlar da insan. Bir gün bir bankacıyla konuşuyordum.
And I said, well, does a corporation borrow money from you?
Bankacılık işindeyim dedi. Şöyle dedim. Bir şirket sizden borç para alıyor mu?
You know, do the banks and the, and, and the uh, offices and the office chairs and the, the systems of the corporation borrow the money?
Bankalar, ofisler, ofis sandalyeleri ve şirketin sistemleri sizden borç para alıyor mu?
And he said, no, someone from the company comes and fills out a loan and I loan money to the company.
Hayır dedi. Şirketten biri gelip form dolduruyor. Ben de parayı şirkete borç olarak veriyorum.
Then I said, really what you're in is the people business.
O zaman asıl işiniz insan dedim.
You're not in the money business or the banking business.
Paraya da bankacılık işi yapmıyorsunuz.
You're in the people business.
İnsan işindesiniz.
And so it's true with all of us.
Bu hepimiz için geçerli.
We're in the people business. A unique sense of appreciation.
İnsan işi yapıyoruz. Eşsiz bir takdir duygusu.
When I first saw this kind of marketing at age twenty-five, I said to myself, if, if it's unlimited, the people I can introduce to the business, then I shall become wealthy.
Bu pazarlama yöntemini ilk gördüğümde yirmi beş yaşındaydım. İşe katabileceğim insan sayısında sınırlama yoksa o zaman zengin olacağım dedim.
Because Because something told me, and I didn't have the full education back then, but something told me that if I found a way to provide benefit for someone else, I could earn money, and that if I got someone else to provide that benefit, the company would also send me some compensation.
Bir şey bana şöyle dedi. O zamanlar tam bir eğitim almamıştım. Ama bir şey bana şöyle dedi. Başka birinin yararlanmasını sağlamanın bir yolunu bulursam para kazanabilecektim. Ve başkasının bu yararı bir başkasına sunmasını sağlarsam şirket bana da bir ücret ödeyecekti.
When I asked the question, how many of these people can I get involved in the business?
İşe kaç kişiyi katabilirim diye sorduğumda istediğin kadar dediler.
And they said, as many as you wish.
O zaman zengin olacağım dedim.
I said, then I shall become wealthy. Something told me, I must have gotten it from my parents, some of my early training that said people is where the fortune is.
Bir şey bana anne babamdan öğrenmiş olmalıyım. İlk eğitimlerimden şöyle diyordu. İnsan neredeyse servet de oradadır.
So that's where you have to take great care in your business.
Bunun için işinizde şunlara çok özen göstermelisiniz.
Yes, take care of your money.
Paranıza özen gösterin.
Yes, take care of your system.
Sistemlerinize özen gösterin.
Take care of the setup. Take care of the, of the meetings.
Kuruluma özen gösterin. Toplantılara özen gösterin.
Take care of all the details.
Tüm ayrıntılara özen gösterin.
But here's what you've got to do if you really want to make a fortune.
Ama gerçekten çok kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken şu.
Take care of your people.
İnsanlara özen gösterin.
Because people is where the fortune is.
Çünkü insanlar neredeyse servet de oradadır.
If you help them grow, they'll help you grow.
Büyümeleri için onlara yardım ederseniz onlar da size yardım eder.
If you develop them under you, they will lift you up.
Altınızda gelişmelerini sağlarsanız sizi yukarı kaldırırlar.
Uh, you can lift up sales and it'll fall back down. You can lift up volume and it'll fall back down.
Satışları yukarı çekebilirseniz tekrar düşecektir.
Lift up the people and you won't fall down.
İş hacmini yukarı çekebilirseniz tekrar düşecektir.
You'll have the foundation. There you'll be ready for the future.
İnsanları yukarı çekerseniz düşmezsiniz.
Key word.
Temeli kurmuş olursunuz. O zaman gelecek için hazır olursunuz.
Here's another key word in developing leadership.
Anahtar sözcük.
And that key word is power.
Liderlik özelliklerinin geliştirilmesindeki bir diğer anahtar sözcük de güçtür.
To understand the proper use of human power.
İnsan gücünün doğru şekilde kullanılmasının anlaşılması.
Power starts early.
Güç erken dönemlerde bir çocuk diğerine tahakküm ettiğinde kendini gösterir ve eğitilmesi gerekir.
When one child dominates another and must be trained. That just domination is not the name of the game.
Oyunun adı tahakküm değildir.
Cooperation is the name of the game.
Oyunun adı işbirliğidir.
We must suppress that inclination to unwisely use our power.
Gücümüzü akılsızca kullanma eğilimini bastırmalıyız. Bugün konuştuğum herkes bu güce sahip.
But all of you that I'm talking to today, all of you have the power.
Başka birinin yaşamını değiştirme gücünüz var.
You have the power to transform somebody's life. You have the power that's in your language and that's in your words.
Kullandığınız dilde, sözcüklerinizde bu güç var.
You have power that's in your personality.
Kişiliğinizde bu güç var.
You have power that's in your temperament.
Yaratılışı, yaratılışınızda bu güç var.
You've got power that's in your language.
Kullandığınız dilde bu güç var.
You've got power to help people see things they never saw before.
İnsanların daha önce görmediğini göstermeye gücünüz var.
And the chances are, if you can get someone to see something they've never seen before, they'll want to do something about it.
Birinin daha önce görmediği bir şeyi görmesini sağlarsanız bu konuda bir şey yapmak isteyecektir.
If you can get them to see what you see, they'll probably do what you've done.
Gördüğünüzü onlara gösterirseniz onlar da sizin yaptığınızı yapar.
Make a decision, get started, start growing, develop their skills, become enthusiastic about the future.
Karar verirler, işe koyulurlar. Büyümeye başlarlar. Becerileri gelişir. Eğer görmelerini sağlarsanız gelecek hakkında coşku duyarlar.
If you can get them to see, then you've got that ability, you've got that power.
Bunu yapabilecek beceriye sahipsiniz, güce sahipsiniz.
It's unlimited.
Bu sınırsız, müthiş.
It's awesome. From the top of our organization right on down to the bottom, all of us have this power, and if we will use it wisely and not be tempted to the unwise use of power, which is destructive, but the wise use of power, which can build life, build organization, build a company second to none, dominate the industry.
Şirketimizin en üst kademesinden en alt kademeye kadar hepimiz bu güce sahibiz. Ve eğer bunu akıllıca kullanırsak, yıkıcı gücü akılsızca kullanma eğilimine karşı direnç gösterirsek, akıllıca kullandığımız bu güçle yaşam, kuruluşlar, eşsiz bir şirket inşa edip sektörde lider konuma ulaşabiliriz.
We've got the power to do that.
Bunu yapacak güce sahibiz.
We've got the power to influence business as no other company has got in the twenty-first century.
Sektörü yirmi birinci yüzyılda hiçbir şirketin yapamadığı kadar etkilemek için gerekli güce sahibiz.
We've got the power collectively to do some awesome things within our own country where we live and among the many countries that we're now going to around the world.
Yaşadığımız ülkede ve dünya genelinde kolektif olarak harika işler yapmak için gerekli güce sahibiz.
What an awesome reach we have.
Ne kadar geniş bir alana yayılıyoruz.
Let us use it wisely.
Bunu akıllıca kullanalım.
The company power, the distributor power, the individual power.
Şirketin gücünü, distribütörün gücünü, kişisel gücümüzü akıllıca kullanalım.
It belongs to us. Let's use it. Let's use it constructively.
Sahip olduğumuz bu gücü kullanalım. Yapıcı bir şekilde kullanalım.
Let's use it to change people's lives, give them hope, give them a chance to walk out of the shadows into the sunlight of the future.
Bunu insanların yaşamlarını değiştirmek, onlara umut vermek, karanlıktan çıkıp geleceğin aydınlığına yürüme fırsatı sunmak için kullanalım.
Keyword. Here's another keyword for developing leadership, and that's fair.
Anahtar sözcük. Bir başka bir tane daha. Liderlik özellikleri geliştirmedeki bir diğer anahtar sözcük de adildir.
Since we're recruiting a wide variety of people within our organizations, all kinds of disputes are gonna arise, and you're gonna have to be, as a leader in this next year, the next couple of years, getting ready for the next century, you're gonna have to be fair.
Şirketimize geniş bir insan yelpazesi katıldığı için her türlü çatışma çıkacaktır. Gelecek yıl, önümüzdeki birkaç yıl, önümüzdeki yüzyılda lider olmak istiyorsanız adil olmanız gerekiyor.
And I know fair sometimes is a, a debatable question.
Bazen neyin adil olduğu tartışmalı olabiliyor. Biliyorum.
What is fair?
Adil olan nedir?
But here's all you've got to do.
Ama tek yapmanız gereken olabildiğince adil olmaya çalışmak.
Do it to the best of your ability. That's all any of us can do at the moment, is to do it to the best of our ability.
Şu anda yapabileceğimiz tek şey olabildiğince adil olmaya çalışmak.
When I give a presentation, I look back on it and say, I, I could have given a better presentation, but probably not.
Sunum yaptığımda geriye bakıp daha iyi bir sunum yapabilir, yapabilirdim diyorum. Ama muhtemelen bu doğru değil.
The one I gave was the best one I could give for the moment.
Yaptığım sunum şu an için yapabileceğimin en iyisi.
But that doesn't mean it can't be better for the future.
Ama bu geleceği, gelecekte daha iyisi olmayacağı anlamına gelmiyor.
So all of us can learn to refine, to debate the subject even within our own mind, say what would be better, what would be more fair.
Hepimiz daha iyisini yapmayı, konuyu kendi zihnimizde tartışmayı öğrenebiliriz. Ne yapsaydım daha iyi olurdu, ne yapsaydım daha adil olurdu.
Key word for the future.
Gelecek için anahtar sözcük.
And here's another.
İşte bir tane daha.
Be ready to forgive.
Affetmeye hazır olun.
I'm telling you, when someone has made a mistake, they're willing to come and say, hey, I'm sorry.
İnanın bana, biri hata yaptığında gelip üzgünüm dediğinde affetmek için hazır olun.
Be ready to forgive. But here's one of the most important.
Ama en önemlisi şu, suçluluk duygusu taşımamak için kendinizi affetmeye hazır olun.
Be ready to forgive yourself so that you don't carry the guilt. Not long ago, I talked a little bit about the subject of, uh, of accepting the pain, but not the guilt.
Yakınlarda suçluluğu değil de acıyı kabullenme konusunda bir konuşma yaptım.
If you've made the best decision you can, and some decisions create pain, there's no doubt about it.
Eğer verebileceğiniz en iyi kararı vermişseniz, şüphesiz bazı kararlar insana acı verir.
As parents, when we make them for our children, it creates pain.
Ebeveyn olarak çocuklar için verdiğimiz bazı kararlar bize acı verir.
But here's what you must learn to do. If you've done the best you can and made the best decision you can possibly make for the moment, accept the pain, but not the guilt.
Ama elinizden gelenin en iyisini yapmışsanız ve o anda verilmesi gereken en iyi kararı almışsanız, suçluluk duygusunu değil, acıyı kabul edin.
The guilt you cannot carry.
Suçluluk duygusunu taşıyamazsınız.
The guilt, if it piles up, will soon drop you to your knees.
Eğer birikirse sonunda dizlerinizin üzerine çökersiniz.
The guilt will soon leave you empty and hollow inside, and you'll have nothing more to share.
Suçluluk duygusu sonunda içinizde kocaman bir boşluk meydana getirir ve paylaşacak bir şeyiniz kalmaz.
So accept the pain, yes.
Bunun için acıyı kabul edin.
Some decisions are painful. Some arrangements are painful.
Evet, bazı kararlar acı verir, bazı düzenlemeler acı verir.
Some of the things we have to do are painful, but we've learned now to accept the pain, but not the guilt.
Yapmanız gereken bazı şeyler acı verir ama artık acıyı kabullenmeyi öğrendik. Suçluluk duygusunu değil. O zaman hata yaptığımızda üzgünüm diyebilmek liderliğin en büyük zorluklarından biridir.
Then, on your part, the ability to say, I'm sorry, if you've made a mistake. One of the high challenges of leadership. You know, the further we go, the more we're surrounded by comfort and security and success.
İlerledikçe rahatlık, güven duygusu ve başarıyla sarmalanırız. Bazen şunu diyebilmek daha da zorlaşır.
Sometimes the more difficult it is at the times when it's It's appropriate to say, I'm sorry.
Üzgünüm. O an haklı olduğumu düşünüyordum.
I thought I was right at the moment. Turned out I wasn't.
Ama görülüyor ki haklı değilmişim.
I thought I was doing the right thing, but I can see now, second thought, it was not the right thing to do.
Doğru, doğru olanı yaptığımı düşünüyordum ama şimdi baktığımda bunun doğru olmadığını görüyorum.
Poor choice of words I had back then when we talked.
O zaman konuştuğumuzda yanlış sözcükler seçtim.
I'm sorry.
Üzgünüm.
And I know that's sometimes a little difficult to say, but true leaders, the bigger they get, the stronger they get, the more powerful they get, the more they understand the magic of being able to say when it's appropriate, I'm sorry.
Bunu söylemenin bazen biraz zor olduğunu biliyorum ama gerçek liderler büyüdükçe, güçlendikçe, sahip oldukları güç arttıkça gerektiği yerde üzgünüm diyebilmenin büyüsünü anlayabilirler.
And here's the magic of I'm sorry.
Üzgünüm diyebilmenin büyüsü şudur.
It can start a brand new relationship.
Yepyeni bir ilişki başlatabilir.
It can start a brand new trust between two people, between a few people.
İnsanlar arasında yepyeni bir güven bağı oluşturabilir. Üzgünüm, bu gelecek yıl için oldukça güzel bir cümle.
I'm sorry. Pretty good word for the next year. Here's the next one, trust.
İşte bir anahtar sözcük daha.
Trust in the future.
Güven, geleceğe güvenin.
Trust that we have the answers to people's needs.
İnsanların ihtiyaçları için cevapların bizde olduğuna güvenin.
Trust that Herbalife is going to be there.
Herbalife'ın ihtiyacınız olduğunda yanınızda olacağına güvenin.
Trust in the systems.
Sistemlere güvenin.
We've got to trust in our countries, the various countries we represent, wherever this show is being shown on this day.
Ülkelerimize, temsil ettiğimiz ülkelere, bu sunumun gösterildiği ülkelere güvenmeliyiz.
We represent now thirty-six countries plus.
Bugün otuz altının üzerinde ülkeyi temsil ediyoruz.
We've got to trust that everything will be okay.
Her şeyin iyi olacağına güvenmeliyiz.
We've got to trust that the leaders of our country are gonna do the best they can.
Ülke liderlerinin ellerinden gelenin en iyisi yapı-, en iyisini yapacaklarına güvenmeliyiz.
The systems around us will do the best they can.
İçinde bulunduğumuz sistemin en iyisini yapacağına güvenmeliyiz.
The schools, hopefully, will do the best they can. The institutions within our country, hopefully, they'll do the best they can.
Okullar ellerinden gelenin en iyisini yapacaklar. Ülkemizdeki kurumlar ellerinden gelenin en iyisini yapacaklar.
Herbalife certainly is gonna do the best it possibly can.
Herbalife kesinlikle elinden gelenin en iyisini yapacak.
I just want you to trust in that.
Buna güvenmenizi istiyorum.
Mark Hughes does not make decisions lightly.
Mark Hughes öylesine karar almaz.
He gives them a lot of thought.
Üzerinde çok düşünür.
He's got counsel, people who help to advise him.
Danışmanları, ona öğüt veren insanlar var.
Then finally comes time to make the decision.
Onlarla görüştükten sonra karar verir. Ben buna güvenmeyi öğrendim.
I've learned now to trust in that. Uh, Mark has made some incredible, awesome decisions the last few years, and they've turned out to be constructive and powerful, and they're going to be in the future.
Mark geçen yıllarda inanılmaz harika kararlar aldı ve bunlar yapıcı, güçlü kararlardı. Gelecekte de böyle olacak.
Now, here's the last one, though.
Şimdi sıra son anahtar sözcüğe geldi.
Learn to trust yourself.
Kendinize güvenmeyi öğrenin.
You've got to trust that you'll be able to see.
Görebileceğinize güvenmelisiniz.
You've got to trust that you'll be able to believe.
İnanabileceğinize güvenmelisiniz.
You've got to trust that you will be able to comprehend the opportunity.
İmkanı idrak edebileceğinize güvenmelisiniz. Kendinize güvenmelisiniz.
You've got to trust yourself, trust your own instincts, trust your own ability to dream dreams that you've never dreamed before.
İçgüdülerinize güvenin. Daha önce hiç kurmadığınız hayalleri kurabileceğinize güvenin.
Have trust in yourself that you can lead your family from this year to nineteen ninety-eight, ninety-nine, the year two thousand, into the next century.
Ailenizi bin dokuz yüz doksan sekize, doksan dokuza, iki bine, gelecek yüzyıla taşıyabileceğinize güvenin.
Trust your own instincts to see maybe the dangers that are out there.
İçgüdülerinize güvenin. Onlar sayesinde dışarıdaki tehlikeyi görebiliyorsunuz.
Sharpen up your instincts to be able to see the dangers, the things that, that do not wish you well for your family, for your organization, for your customers.
Tehlikeleri ailenizin, ekibinizin, müşterilerinizin yararına olmayan şeyleri görebilmek için içgüdülerinizi bileyin.
Have a sense of that.
Bu hissi geliştirebilirsiniz.
You can develop it. It's powerful.
Güçlü bir his.
And then here's the next one.
İşte bir anahtar cümle.
Trust your own faith.
İnancınıza güvenin.
Faith to believe in the future, faith to believe in yourself, faith that you can make dreams come true for yourself and for the people around you.
Geleceğe inanın. Kendinize inanın. Kendiniz ve çevrenizdekiler için hayalleri gerçekleştirebileceğinize inanın.
Trust.
Güven.
Faith.
İnanç.
Here's the next one.
İşte bir anahtar sözcük daha.
Vision.
Vizyon.
Without vision, the old prophet said, we perish.
Bir peygamber görme yetisi olmayınca yok oluruz demişti.
There is no future. There is no hope.
Çünkü o zaman gelecek olmaz, umut olmaz.
There is no better world without vision.
Vizyon olmadan daha iyi bir dünya olmaz.
But it's possible to see things that don't yet exist.
Ama henüz var olmayan şeyleri görmek mümkündür.
It's possible to see an organization that hasn't yet been put together.
Henüz kurulmamış bir yapıyı görmek mümkündür.
Mark saw the Chairman's Club long before it became a reality.
Mark, başkanlık kulübünü çok önce gördü.
He saw the President's team long before the per- first person ever qualified.
Başkanlık takımını ilk üye kabul edilmeden çok önce gördü.
He saw the millionaire team long before those first distributors became part of the millionaire team.
Milyoner takımını ilk distribütörler takıma katılmadan çok önce gördü.
He saw it. He saw it.
Gördü. Sizin ve benim geleceğe böyle inanç duymamızı, bu görüşe ve vizyona inanç duymamızı istiyorum.
And I want you and I to sharpen up our ability to have that kind of faith in the future, that kind of look, that kind of vision.
Bu tür bir vizyonla başarabileceğiniz, yapabileceğiniz şeyler müthiş.
It's unbelievable what you can acquire and what you can accomplish if you'll have that kind of vision. Here's what faith can really do.
İnancın yapabileceği şeyler şunlar.
One, see it as it is.
Bir, bir şeyi olduğu gibi görmek.
You got to accept reality. Here's how it is. But here's what faith can also do.
Gerçeği kabul etmelisiniz. Ama inanç aynı zamanda şunu da yapıyor.
See it better than it is.
Bir şeyi olduğundan daha iyi görmeyi de sağlıyor.
See your life better than it is. See your situation better than it is.
Hayatı olduğundan daha iyi görmeyi, durumunuzu olduğundan daha iyi görmenizi, belki baş, bazılarınız için durum o kadar da parlak değil.
Maybe for some of you, things have closed in, not so light in your corner.
Zor günler geçiriyorsunuz.
Difficult times, tough times.
Varsın öyle olsun.
So be it.
Duruma açıkça bakıp, evet, zor durumdayım diyebilmenizi istiyorum.
I'm asking you to be able to look at that situation clearly and say, yes, I'm in a tough situation. But you don't have to let that be the end of the story.
Ama öykünün böyle bitmesi gerekmez.
The story is you can see beyond the situation.
Bu durumun ötesini görebilirsiniz.
You can have a vision beyond what is apparent.
Görünenin ötesinde bir vizyona sahip olabilirsiniz.
The ability to see things that don't yet exist, to see yourself better than you are.
Henüz var olmayan şeyleri görmek, kendinizi olduğundan daha iyi görmek, çocuklarımıza yardım etmek için bunu yapmalıyız.
To help our children, we must do that. See them as they are, see them better than they are. Then here's the third step of faith.
Onları oldukları gibi ve olduklarından daha iyi görmeliyiz.
Go make it better.
İnancın bir de üçüncü aşaması var. Bir şeyi iyileştirmek.
Nothing is ever done of value unless somebody takes action.
Biri harekete geçmeden değerli hiçbir şey yapılmaz.
The cities are not built.
Kentler inşa edilemez.
The hospitals don't exist.
Hastaneler kurulmaz.
The organization never takes form.
Kurum hayat bulamaz.
The fortune is missing unless somebody puts the muscle to the faith and says, I will make it happen.
Biri inancı kas gücüyle hayata geçirip bunu gerçekleştireceğim demedikçe servet kazanılmaz.
And that's possible for all of us to make it happen.
Bunu gerçekleştirmek hepimiz için mümkün.
I want that to happen for you.
Bunun sizin için de olmasını istiyorum.
Now a couple of more and I'm finished for this occasion.
Birkaç şey daha söyleyip konuşmamı bitireceğim.
Next is family.
Bir sonraki anahtar sözcük ailedir.
What I'm asking you to do is to evaluate what happened this year, nineteen ninety-seven, and make a better
Sizden yapmanızı istediğim bu yıl bin dokuz yüz doksan yedide olanları değerlendirip daha iyi bir gelişim sağlamanız.
development, not only of your business for nineteen ninety-eight, but make a better attempt to balance your life that'll give you the satisfaction and the joy so that this season next year, you will look back and say, I remember what Jim Rohn said.
Sadece bin dokuz yüz doksan sekizdeki işiniz için değil, hayatınızı dengelemek için daha iyi bir girişimde bulunmalısınız. Bu size tatmin ve mutluluk sağlayacak ve gelecek yıl bu zamanlarda geriye baktığınızda Jim Rohn böyle söylemişti diyeceksiniz.
This would be a good time, ninety-seven, to look at ninety-eight and say, how could I give proper balance to my life?
Bu yıl bin dokuz yüz doksan yedi yılı doksan sekize bakmak ve şunu demek için iyi bir zaman. Hayatımda nasıl denge kurabilirim?
I don't want to spend too much time on things that don't count.
Önemsiz şeyler üzerinde çok fazla zaman harcamak istemiyorum.
I don't want to give too little time to things wouldn't count, whether it's for my business or for my family.
Hem işimde hem de aile hayatımda önemli şeylere hak ettiğim zamanı ayırabilmek istiyorum.
Bunun için bu dönemin sonunu iyice değerlendireceğim.
So let's take a good look at the end of this season. Be thankful for what we've got, but let's say, how could I do a better job in nineteen ninety-eight to give balance to my life?
Elimizdekiler için şükredelim ama şunu da söyleyelim. Hayatımda dengeyi sağlamak için bin dokuz yüz doksan sekizde daha iyi neler yapabilirim?
Because that's really what it's all about.
Çünkü aslında önemli olan bu.
Uh, Leslie and I this year earlier did a, a training session in Toronto, and we accepted some questions from the audience.
Bu yıl Leslie ile Toronto'da eğitim verdik ve sonunda katılımcıların sorularını aldık.
And more than one asked the question, how do you balance your life with career, mother, being a father, family, reaching the president's team?
Birden fazla kişi şu soruyu sordu. Yaşamınızla kariyeriniz arasındaki dengeyi nasıl kurarsınız? Anne olmak, baba olmak, aile, başkanlık takımına girmek, dünya genelinde iş yaparken tüm bunları nasıl yürütüyorsunuz?
Uh, how do you make it all work doing business around the world? Here's what I want to reassure you.
Emin olmanızı istediğim bir şey var.
It's possible.
Bu mümkün.
It's possible if you work at it.
Üzerinde çalışırsanız bu mümkün.
If, if we would have said, how can a young man like Mark Hughes all those years ago run a multi-billion dollar company, back then the word would have been impossible.
Mark Hughes gibi genç biri yıllarca değeri milyarlara ulaşan bir şirketi nasıl yönetir diye sorabilirdik zamanında. Yanıtı da imkansız olurdu.
But along the way, he developed the insight and the vision and the skills.
Ama iş ilerledikçe içgörüsünü, vizyonunu ve becerilerini geliştirdi.
And now he's got this extraordinary ability to run the Herbalife world and travel the world and meet with whoever he needs to meet with on the phone, with whoever he has to get on the phone with, operating this whole multi-billion dollar business out of his briefcase when he travels because of the systems he's got, got set up.
Şimdi Herbalife dünyasını yönetme, dünyayı dolaşma, yapması gereken telefon görüşmeni gerçekleştirme, gerekli insanlarla konuşma ve seyahatteyken de bu milyarlık şirketi yönetme becerisine sahip. Kurduğu sistemler sayesinde bu becerileri geliştirdi.
But he's developed those skills. I promise you, you can develop those skills to balance your life, run an enterprise as big as you want it to be.
Yaşamınızı dengelemek ve istediğiniz büyüklükte bir iş kurmak için gerekli becerileri siz de geliştirebilirsiniz.
If your enterprise is gonna be modest, so be it.
Mütevazi bir iş kuracaksınız, öyle olsun.
But if it's gonna be larger, I'm telling you, you can do it.
Daha büyük olacaksa inanın bana bunu da yapabilirsiniz.
You can do business beyond your country. You can do business beyond where you are right now.
Ülkeniz dışında iş yapabilirsiniz. Şimdi olduğunuz yerin ötesinde iş yapabilirsiniz.
And you can balance your life.
Bunlarla hayatınızı dengeleyebilirsiniz.
And you can see the movie.
Sinemaya gidebilirsiniz.
And you can attend the plays and the concerts.
Tiyatroya, konsere gidebilirsiniz.
I'm telling you, it's possible to refine your time to such a degree that you can include everything that needs to be included.
İnanın bana zamanınızı öylesine iyi kullanabilirsiniz ki her şeyi bu zaman içine sığdırabilirsiniz.
The spiritual side, the good health side, uh, the culture side, the family side.
Maneviyat, sağlıklı yaşam, kültür, aile.
All of that is possible if you'll take the time to do it.
Eğer zaman ayırırsanız hepsini yapmak mümkün. Gereken güç için içinize, yöntem ve araçlar için dışarıya bakın.
Look inside for the strength, look outside for the ways and means, accept the influence of others, take wise counsel, be influenced by those who know what they're talking about, who have been there, and make a study of your life, your opportunity, and your future.
Başkalarının etkilerini kabul edin. Akıllı öğütlere kulak verin. Ne söylediklerini bilen kişilerin, geçtiğiniz yoldan geçenlerin sizi etkilemesine izin verin. Hayatınızı, size sunulan imkanı, geleceğinizi inceleyin. Geçen birkaç yıl hepinizle ve Mark Hughes'la gene, dünya genelinde çalışmak benim için zorlu bir görev oldu.
I've been challenged by these last few years working with all of you and Mark Hughes around the world, but I'm picking up the challenge more than ever before now.
Ama şimdi bu görevi çok daha iyi bir şekilde omuzluyorum.
You should see my calendar.
İş takvimimizi görmelisiniz. Görseniz şöyle dersiniz, imkansız.
If you saw it, you would say, impossible.
Bu kadar ülkeye, bu kadar kente nasıl gidebiliyorsunuz?
How can you go to that many cities and that many countries? But I promise you, I can do it.
Ama inanın bana yapabiliyorum. Sağlığımı koruyacağım, canlılığımı koruyacağım, hazır olacağım.
I'm gonna keep healthy. I'm gonna keep vital. Uh, I'm gonna be ready.
Daha önce hiç olmadığım kadar iyi olacağım.
I'm gonna be better than I've ever been before.
Herbalife dünyasının neresindeyseniz size söz veriyorum, çok geçmeden sizin kentinize de geleceğim.
And wherever you are out there in the Herbalife world, I promise you, probably before too long, I'll be in your city.
Çok geçmeden el sıkışabiliriz.
Uh, before too long, I may be shaking your hand.
Çok geçmeden bazılarınızı G E T takımına, milyoner takımına, baş, başkanlık takımına, başkanlık kulübüne girdiğiniz için kutlayabilirim.
Before too long, I may be congratulating some of you having reached the global expansion team, millionaire team, president's team, new chairman club
Gelip nerede olduğunuzu, ne, neler olup bittiğini, neler yaptığınızı görmek için sabırsızlanıyorum.
I can't wait to get out there, see where you are, what's going on, what you're doing.
Ama yıl sonunda sizinle sohbet etme imkanı verdiği için Mark'a müteşekkirim.
But I appreciate this opportunity Mark's given me to have a chat with you this year end.
Umut ediyorum ki sizinle paylaştığım, kalbimde, deneyimlerimle ortaya çıkan bazı fikirlerim bu yıl değerlendirmek ve gelecek yıla hazırlık yapmak için değerli olmuştur.
Hopefully some of the ideas I've shared with you from my heart, from my experience, will be valuable in wrapping up this year and getting ready for the next year. You do me great honor by letting me serve you with my experience and my ideas as I travel around the world.
Dünyayı dolaşırken deneyimlerim ve fikirlerimle size hizmet etmeme izin vermeniz bana gurur veriyor. Şu anda kimse benim kadar mutlu olamaz.
Nobody could be happier than I am at the moment for opportunity, a challenge for the future, and a chance to work with all of you, walking arm in arm down the road, seeing the people, conducting the meetings, doing the training, trying to inspire all of the people around us.
Geleceği değiştirme, hepinizle çalışma, kol kola aynı yolda yürüme, yeni insanlar tanıma, toplantılara katılma, eğitimler verme, çevremizdeki tüm insanlara ilham verme imkanı buldum. Yaşamımla yaşamınıza yatırım yapma imkanı verdiğiniz için teşekkürler.
Thanks for giving me this opportunity to invest my life into your life.
Gelecek yıl sizi yine görmeyi heyecanla bekleyeceğim.
I look forward to seeing you next year.
Tanrı sizi korusun. Hoşça kalın.
God bless. Goodbye.